Çetin, sen fabrikayı boş bırakma oğlum.
Merak etme.
Ee, evlat evine hoş geldin. Özlemişsindir.
Vallahi özledim baba, ne yalan söyleyeyim.
Yılmaz.
Nazire abla.
Hoş geldin ablam.
Hoş bulduk.
Çok geçmiş olsun.
Sağ olsun.
Aç mısın?
Aç tabii aç. Bir şey yememiştir o.
Fellah köftesi yaptım. Mantı da var.
Oh yerim o zaman.
Hey hadi sen sofrayı hazırla bakalım Nazire.
Tamam ağam.
Vallahi özlemişim baba.
İnsanın evi gibi yok evlat.
Bu ne?
Ya bırak şimdi bu gazeteyi. Gel oturalım.
İyi tamirciydi. Ben mühendis olduğum için kim anlıyor kim anlamıyor hemen fark ederim. Baktım eli yatkın, şoförüm olarak işe aldım. Fekeli büyük iyilik yapmış. Böyle kabiliyetli gençleri sokaktan kurtarmak iyi bir şey. Ben sokağa mı düşmüşüm yani?
Ya bırak bunu. Bir kere sokağa düşülmez. Sokak hayattır. Yaman'ın Demir'in işleri işte. Kendi itibarının derdine düşmüş, yalana sarılmış.
Aşkın gücü ha? Züleyha Demir Yaman'ı görür görmez aşık olmuş. Aşkları için savaşmışlar.
Evlat bırak. Bu düzmece bir haber belli. Aldırma, mühim değil bu.
Neresi mühim değil baba. Görmüyor musun? Beni rezil etmişler.
Asıl rezil olanlar onlar. O rezilin tabii sen gözüne batıyorsun. Bak onun tükürürsen yüzüne tükürüğünü acırım. Bırak o rezil çukurunda kendi yalanlarıyla sarmaş dolaş uyusun. Kalsın o çukurda.
Bu kadar fazla.
Evlat. Yılmaz. Bak düşünmeden hareket etmek yok. Daha yeni çıktı.
Merak etme baba. Uhuletle ve suhuletle.
Sen ne zaman uhuletle suhuletle desem başımıza bir şey geliyor zaten.
O senin annem seni.
Ne işin var senin benim konağımda?
Bir yanlışım var. Burası benim konağım.